Bulduğumuz sivrisinek larvaları ve diğerleri yaşıyor. Onları da inceleyeceğiz. Bunun dışında bir önceki grupla topladığımız örnekler burada. Hatta geçen yıldan bile topladıklarımız var. Atmıyoruz, birlikte inceleyelim diye. Esasında ben size bir ders anlatıp ondan sonra bu grupları incelemiş olsaydık daha başarılı olurdu ama bu hiçbir zaman çakışmayacak. Mümkün olmuyor çünkü. Hangi hoca ne zaman olacağı belli olmuyor. Botanikte yapabildik onu. Ama diğer derslerde bu olmayabilir. O nedenle merak etmeyin, bir konuyu 3 kez anlatacağım en az. Biyolojiyi bitirenler bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Güzel, az var. Onun için daha makro düzeyde anlatacağız. Zaman zaman Latince söyleyeceğiz. Uyarın hocam bunun Türkçesi de var mı diye. Her şeyin Türkçesi yoktur. Ama siz bir sagayı bilin. Artık köylüler bile ben farklı bir şey buldum diye. Burada yaşayan canlıları yıllardır beraberler ama görememişler. Bu doğa okulu sayesinde görmeye başladılar onlar da. Bir şey buluyorlar, koşuyorlar Şevket abi. Aa ben bunu da buldum, meğersem saga bulmuş. Gibi.
Yusuf Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Sagayı bilin.
Bir saniye. Mikroskopları kapatır mısınız? Yani şu an incelemiyoruz, o yüzden ışıklarını yakmayın boşuna.
Hı hı. Onu da kapat. Saga buldum diye getiriyor. Bir farkındalık yaratabilmek. O nedenle birçok şey, yani bu laboratuvarları biz bir yıl, 2 yıl anlatıyoruz. Ve biz sizlere daha basit düzeyde neler görebiliriz? Sizler kendiniz ne olabilir? Onları inceleyeceksiniz. Şöyle yapalım. Basit olarak daha çok böcek inceleyeceğimiz için bir böcekte ne var, neler göreceksiniz? Onları başlayayım ben. Ondan sonra diğer türlü devam edelim. Bakalım ilk bir sagamız var mı? Yok. Şuradaki bir çekirgeyi alayım. Böceklerde ağız yapılarını anlatayım. Oradan başlayalım. Bir, bundan sonra her şeye böcek demeyeceksiniz. Böcek neye diyeceksiniz? Bir, üç çift bacak olacak. Bir kere birinci şartımız bu. Üç çift bacak torakstan çıkmış olacak. Yani göğüsten. Göğsünde 3 tane segment olacak. Her segmentten bir çift bacak çıkacak. Bunun dışında bacak çıkan başka şeyler var mı? Üç çift bacağı olan karıştırma açısından var. Nedir o? Hayır. Keneler evcilleşmeden önce, son deriyi değiştirmeden, son gelişim evresini tamamlamadan önce çok mu geldi rüzgar?
Bize
İyi hocam, bence kalabalığız.
Neyse biraz dengeli yapalım bir saniye.
Misafir mi?
Şimdi daha dengeli oldu herhalde. Şöyle yan yapayım. Şöyle bir safhada dinleyin. Larvaları da genellikle minik kurtçuk şeklindedir. Neden? Tam başkalaşımlıdır. Kurtçuk şeklindedir. Minik minik kurtçuklar görüyorsanız, bacakları da varsa bilin ki sineklerin, değişik sinek familyalarının larvaları. Suya bağımlı olanların tabii. Hepsi bağımlı değil gibi.
Şeyim bu kadar. Bunun dışında anlamayan, sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam helikopterin kısa da olsa kanatları var. Bunlar bir işlevi var mı su altında?
Şöyle yok. Gelişim evrelerini tamamlıyor. Tamamen geliştikten sonra karaya çıkıyor. Çiftleşmesi ve daha sonra yumurta bırakması suya ama çiftleşmesi karada. Suda değil.
Ya bu normalde şu ergin bile değil mi hocam? Mesela buldum.
Değil. Değil. Ergin değil. Ergini kocaman kanatlıdır. Koca kanat. Diğer grupta saldım. Bir sürü suda yüzen koleopter buldum. Onun dışında yukarıda unuttuk yine göstermeyi. Suyun üstte yüzenleri gördünüz. Bir de suya dalan hemipterler var. Kınkan suya dalanlar var. Nereden anlayacaksınız? Suda yaşayan böceklerin bir kere antenleri küçülmüştür. Haberleşme değişiyor. Antenler küçülüyor. Haberleşme mekanizması değişmiş. Başka solunum mekanizması değişmiş. Sindirim keza öyle. Bazıları burada sivrisinek şeyde gördüğünüz gibi yukarıya boruyla solunum yaparken bazıları da kanadının altına sıkıştırarak havayı suya dalıyor. Bazıları ise şeyde gördüğünüz gibi yine yanlara göre trakeleri dallandırıyor. Dallandırarak kenara doğru sudaki çözülmüş oksijeni alabiliyor. O nedenle bazıları çok akıntılı suları, bazıları çok temiz suları tercih etmesinin nedeni budur. Çok da uzatmayayım. Sorularınız varsa sorular eşliğinde çoğaltalım. Böcekler, suda yaşayan böcekler karasal böceklere göre sayıca ve tür olarak azdır. Bunu da unutmayalım. Evet. Sorularınız var mı?
Örnekler üzerinden sorsak hocam.
Çalışacağız örnekleri. Şimdi başlıyoruz. 5-10 dakika örnek çalışacağız. Evet. Bulduğumuz bu grupları 5-10 dakika örneklere bakalım. Sonra suyla ilgili burada Erkan Hoca bir anlatım yapacak.